on dokuz Aralık iki bin on sekiz Antalya Aksu'dayız. Ee, gene Ahmet Vernez Bey'in domates serasındayız bu sefer.
E, do- evet.
Ee, dolmalık biber serasını çekmiştik. Hem dolmalık, dolmalık biberde hem de domateste. Ee, rekor gelişimi kullandık bu sezon.
Kullandık bu kullandık.
Ee, öncelikle bu domatesin çeşidi nedir?
Çeşidi Demiröz çeşidi.
Demiröz çeşidi. Ee, ufak taneli ama şey anlamında güzel, albenisi olan bir çeşit.
Evet, renk olarak yani albenisi olan bir çeşit. Yani e, kiprik yapısı olarak da güzel bir çeşit.
Kiprik yapısı olarak da. Şimdi e, burada rekor gelişim kullanmadan önceki toprak yapımız neydi? Şu anda nedir? Yani ne değişim oldu burada?
Burada da işte bahsettiğim gibi bizim topraklarımızda yani su tutmayan, yani su geçirgenliği şey olan, hani çok sulama gerektiren bir toprak yapısı var.
Tavlılık olarak
E, tavluluk olarak da çabuk hani kuruyan, kurulaşıyor, sertleşiyor.
sertleşiyor, sıkılaşıyor. Şuradan gösterelim şöyle bir. Yani diğer yerde gösterdik şöyle.
Evet.
Bir dakika.
İşte bak şu anda bayağıdır sulama yapılmıyor.
Gösterelim.
Yani toprağın tavı
Peki şunu soracağım. Yani burada siz geçen sene şu hareketi yapamıyor muydunuz? Rekor gelişim kullanmadan önce.
ya bu kadar hani şey kaba değildi yani toprak hani evet gidiyor.
Yani burada neredeyse bir on santim rahatlıkla gidiyorsunuz yani.
Bir de hani domatesin saçak şey yapısı iyi gibi yani benim gördüğüm kadarıyla yani şey olarak hani yayılmış, hani toprağın gevşekliğinden e, nemli, evet.
Hı hı. Evet. Toprak gevşek ve nemli. Nemliliğini koruyor. Ee, burada da diğer biber serasında söylediğiniz gibi <clears throat> burada da bozuk bir gelişmeyen kısım var diyordunuz.
Şu top tarafı toprağın biraz yapısı değişik orada.
Hı hı.
Orada cılız kalıyordu, zayıf kalıyordu. Yani orası da eşit aynı şekilde toparladı.
Peki orada şu an toparladı. Şöyle gidelim yavaş yavaş olmasa. İleri doğru gösterelim.
Olur. Evet.
Bu kısımda mıymış?
Evet, bu kısım buranın toprağı biraz oraya göre e, şey e, killi toprak dediğimiz bu şey toprak.
Hı hı.
Burada hani bitki zayıf gidiyor. Ondan sonra şey meyve büyütmede sıkıntısı oluyordu. Hani o şey şu anda eşit yani orayla.
Şu anda burada da buradaki toprak yapısı da yani aşağı yukarı aynı.
Evet.
Şöyle gösterelim.
Bak mesela gördüğünüz gibi yani şey olarak hani aynı orayla bir şey farkı yok yani.
Farkı yok. Yani gördüğümüz gibi e, burada hem yaprak canlılığı hem gövde anlamında, toprak anlamında.
Evet, evet. Evet.
Peki burada sulama ile ilgili gözleminiz var mı? Su sulama zamanı
Su sulama bak yani aşağı yukarı bayağı on günü geçti yani su verilmeyeli.
on günü geçti.
Yani şu anda pek su ister bir şey de yok yani toprağın tavı halen var yani şey olarak.
Herhangi bir çamurlaşma vesaire durumu da yok.
Yok yok şu anda hani su da istemiyor yani bitki.
Evet.
Hava şey gittiğinden dolayı da zaten biraz şey.
Aha.
Yani şu anda su şeyi gerekmiyor.
Peki bunun dikim tarihini söyler misiniz? Ne zaman dikildi fide?
Bunun e, dikim tarihi yirmi beş Ağustos dikildi.
yirmi beş Ağustos'ta dikildi. E, dikim tarihinden sonra e, hasatla ilgili, verimle alakalı söyleyebileceğiniz bir şey var mı?
Şey olarak hani renk, kalite, düzgünlük, meyve kalitesi yani e, standartlık var.
Bir standartlık sağlıyor. Şöyle gösterelim.
Ama bu çeşitle alakalı olup olmadığını bilmiyorum. E, Genelde genel manada bakarsak yani düzgün meyve şeyi kalitesi güzel yani şeyin.
Şöyle genel manada <clears throat> rekor gelme kalitesi güzel.
Evet.
E, rekor gelişim biliyorsunuz bir toprak düzenleyici, bir ilaç, bir gübre değil.
Evet.
Burada e, bitki dirençleri yüksek olduğu için hastalıkla ilgili de muhtemelen e, kendini koruyabilmesi daha rahat.
Evet. Evet.
Mutlaka korumanız yap, e, olması gerekiyor ama bitkinin saçaklanması, kök yapısı, e, aşırı sulanma zaten bitkilerde büyük bir stres oluşturuyor.
Evet. Zaten aşırı sulamada bir kök hastalıkları oluşuyor. Hani bu sene hani Allah'a şükür daha bir ağacımız hani solgun hastalığı şey olmadı yani.
Evet. Şimdi bu muhitin adını bir tekrar söyleyebilir miyiz?
Bu burası Aksu Fatih Mahallesi, e, Özgür Beton mevki diye geçiyor bu taraf.
Aksu'da Fatih Mahallesi Özgür Beton mevki diye geçiyor.
Evet.
Buradan izleyecek e, üreticilerimiz de e, yer anlamında, toprak yapısı anlamında da e, bir fikir edinebilirler.
Evet. Evet.
E, tavsiye eder misiniz rekor gelişimi?
Ben ilk yıl e, kullandım ama bundan sonra hani kullanmayı düşünüyorum.
Öncelikle Aksu
Yani tavsiye ederim yani şey olarak e, toprakta hani bir değişiklik var yani bana göre yani şey olarak.
kullanmayı düşünüyorsunuz. Evet, zaten o değişim olmasa buradaki şu bozuk dediğimiz bu yerde e, aynı seviyeye gelmezdi.
Evet.
Bir boy, şey aynı.
Evet. E, bura mesela şey kalıyordu. O öbür taraf hani biraz daha buraya göre şey oluyordu.
Şöyle gösterelim mi? Şuradan teli göster. Şöyle üst taraftan.
İşte bu e, bahsettiğim bu köşe zaten bu durduğumuz yer e, şey olarak zayıf kalıyordu.
Şu, o tarafa da gösterelim. Şöyle orayı da gösterelim. Yani şu an seranın diğer tarafı gördüğümüz aynı.
Yani şöyle de diyebiliriz. Seranın güney şey kuzey cephesi bu tarafı şey kalıyordu biraz zayıf.
Evet.
Ee, güney tarafı hani buraya göre biraz daha acar şey gidiyordu. Şu anda eşit yani şey olarak e, gidişatı hep aynı.
Yani burada istediğimiz e, rekor gelişimle istediğimiz olduğumuz toprak düzenlemeyi sağladık.
Evet.
Buradaki bozukluğu giderdik.
Evet.
Gereken gübrelememizi zaten yapıyoruz. Bunu öneriyoruz.
Yapıyoruz. Evet.
E, gereken işçilik zaten e, yapılması gerekiyor.
Evet.
E, biz teşekkür ederiz.
Evet.
E, seranızı gezdirdiniz.
<laughs> Ben de teşekkür ederim.
E, bol bereketli olsun.
Olsun abi.
Allah e, çok çok para kazandırsın.
Amin. Amin. Amin cümlemize. Cümlemize. Teşekkür ederiz.
Rekor gelişimle çorak topraklarınızı ıslah edin. Kili ve kireci çözün, pH'ı dengeleyin.